Bu uygulama nasıl Robux veriyor diye sormuş bir arkadaşım. İşte ilk önce bu uygulamaya giriyoruz. İsmimizi ve istediğimiz Robux miktarını yazıyoruz. Sonra hemencecik, bir saniye ben şuradan hemen açayım. Uygulamamıza buradan yani yorum yazma yerine giriyoruz. beş yıldızlı iyi ve uzun bir yorum yazıyoruz. İşte böyle. Ve sonra gerekenler ise şöyle. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle kamerayı kapatıp bakayım. İlk başta ismimizi ve Robux miktarını yazıyoruz. İkinci, uygulamaya ve Roblox'a üç gün girmiyoruz. Dördüncü gün girip gerçek mi değil mi diye bakabilirsiniz. Dördüncü uygulamaya ve aman okuyamadım pardon. Uygulamaya beş yıldızı iyi ve beş yüz harfli bir yorum yazıyoruz. Altıncı, dördüncü gün olunca oyuna girin ve sayfayı yenileyin. Çıkıp bir daha girin. Bu kadar. Robux'unuz hayırlı olsun arkadaşlar. Ben üç yüz Robux istemiştim. Umarım olur. Uygulama çok iyi ve benim gibi işte böyle bir yorum yapabilirsiniz. Ama random bence kullanmayın. Ben kullanmadım. Böyle öylesine yazılar yazdım. Yani Türkçe. Arkadaşlar bunun kopyası var, o vermiyor diye biliyorum ben. Ama yani bunu bir YouTuber denemişti. O yüzden burada durdu. İşte böyle bakabilirsiniz. Yorumlarda da doğru falan diyor. Ben başka bir uygulama daha denemiştim. O vermiyor işte. Bu uygulama bu. Yapımcısına bakıp zaten e, doğru mu değil mi diye bakabilirsiniz. Bu kadar. Arkadaşlar yani kullandığımız alet, yani Roblox, Roblox olan aletin şarjını hiç bitirmemeye çalışalım. Yani Roblox'a falan girmeyin ve yani tamamen kapanmasını önleyebilirsiniz de önlemeseniz de bir şey olmaz yani. Tamamen kapatıp da üç gün bekleyebilirsiniz ya da istediğiniz farklı oyunları oynayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Umarım Lodos adlı arkadaşıma yardımcı olabilmişimdir. Yani gerçek adı Lodos değil arkadaşlar, yani yanlış anlamayın. Gerçek ismini şimdi söylemiyorum. Belki e, rahatsız olur bu durumdan, yani yayılmasını istemez diye. Böyle. Umarım bu videoyu izlemiştir o arkadaşım. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Şimdilik görüşürüz. Umarım videonun sonuna kadar izlemişsinizdir.